Şenel Külçe. Hocam ben candida için kordisep seti kullanıyorum ama benim esas sorunum boyundan beyne çıkan damarların geçtiği kanal kireçlenmişti diyor. Doktorların verdiği ilaçlar geçici olarak rahatlama sağlıyordu. Üşüttüğüm zaman tekrarlıyordu ama sizin kordisep seti ürünleriniz ile çok rahatladım. Hapşıramıyordum. Hapşırmaya başladım. Rahatladım. Beyni besleyen damarlarda kireçlenme olmuş. Şimdi çok iyiyim diyor. Maşallah. Kordisep. Candida için kordisep seti kullanırken yan faydalarını görmüş. Yan etkisi budur. Yan fayda. Bir hastalık için kullanıyorsun, 40 hastalığın iyileşiyor. Kimyasalda bir hastalık için kullanıyorsun, 40 hastalık birden çıkıyor.